Herkese merhaba arkadaşlar. App Store hesabı açmak için iki yöntem göstereceğim. Hemen kısaca yöntemlerimize bakalım ve hesabımızı açalım. İlk önce Google'a Webhakim yazalım ve çıkan ilk sonuca web sitemize tıklayalım. Burada sağ üst tarafta arama bölümüne App Store yazalım arkadaşlar. Burada çıkan makaleler arasında kredi kartsız Apple kimliği oluşturma makalemizi bulup tıklayalım. Burada ilk önce mobille nasıl açılacağını belirttik arkadaşlar. İlk önce telefonunuzdan App Store'dan bir uygulamaya indir diyorsunuz. Daha sonra Apple kimliğiniz olmadığı için size giriş yapmanızı söyleyecek ve orada yeni Apple kimliği oluştur diyorsunuz. Ve devam eden talimatları uyguluyorsunuz arkadaşlar. Bir de kolay yöntem olan, şimdi ben onu göstereceğim. Alt tarafta bir link bıraktık burada. Bilgisayardan kolay bir şekilde App Store hesabı açmak için tıklayın diyor. Şu linke tıklayalım. Hemen masaüstünden Apple kimliğimizi oluşturacağız arkadaşlar. Apple kimliğinizi oluşturun diyor. Adımızı soyadımızı girelim. Ben de sizle birlikte gireyim. Hemen bir şeyler burada örnek olarak ben yazayım. Mail adresimizi girmemiz gerekiyor. Bu sizin normal mailiniz arkadaşlar. Şifremizi girelim. Kolay bir şifre oluşturmayın arkadaşlar. Eğer kredi kartınızı veya özel bilgilerinizi girmeniz gerekiyor olur. <clears throat> Onun için kolay bir şifre girmeyin. Burada güvenlik sorularını işaretlememiz gerekiyor. Hemen unutmayacağınız şekilde bir şeyler yazın ve girin. Resimdekileri yazalım. Devam dedim. Yeni Apple kimliğinizi oluşturmak için e-posta adresinizi doğrulayın diyor. E-posta adresimize bir kod göndermiş. Hemen o koda bakalım. Kodumuz geldi arkadaşlar. Kodumuzu girelim. Mail adresimize kodumuz geldi. Kodumuzu girdik. Devam diyoruz. Bir 5 dakika bekleyince geliyor arkadaşlar. Devam dedik. Bakalım. Evet, şimdi Apple kimliğimizi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi telefonunuza girip uygulamayı indir dediğinizde girmiş olduğunuz bilgileri, mail adresinizi ve şifrenizi girerek uygulama veya oyun indirebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken ödeme yöntemi olmasın arkadaşlar. Yoksa hesabınızdan hani yanlış bir uygulama işlemi yaparsınız, para çekilebilir. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Yine sorularınız olursa bize belirtebilirsiniz yorumlar kısmından. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ederiz.